Organik Yaşam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Artık bahçemizde tavuklar da var. Bugün geldi tavuklarımız da yeni. Siyahlar atax, beyazlar da Sussex cinsi tavuk. Hem etçil hem de yumurta yapan tavuk cinsi bunlar. Şimdi ortalık biraz dağınık. Kusura bakmayın, normalde burada küçük geçici olarak bir kümes yapmayı düşünüyordum. üç dört tavukluk. Ama tam on beş tane alınca buraya yetmeyecek. Hemen arka tarafta bir küçük bir depomuz vardı. O depoyu geçici olarak kümesi çevireceğim. Yan tarafında da köpeğimizin kulübesi olacak. Sırt sırtı olacaklar. Köpeğin kokusundan dolayı inşallah tavuklarımıza zarar verecek herhangi bir canlı da girmez. Şimdi yan tarafta kümesimi de göstereyim size. Şurada bir depomuz vardı. Burayı sonradan yapmıştım. Küçük birkaç malzeme koymak için bir depoydu bu. Daha kullanmadan kümese çevirelim dedik. Tavukların tünemesi için şu şekilde sırıklar vidaladım. Yine şurada da şöyle bir şeyler yaptık. Muhtemelen geçici bir süre burası onlara yetecek arkadaşlar. Şimdi zemine güzelce ot döşeyeceğiz. Hemen şu yan tarafa da yumurta folluklarını koyacağız. Bakalım bir iki haftaya kadar yumurtlamalarını da bekliyoruz. Bundan sonra sebze meyveleri nasıl organik yetiştiriyorsak inşallah yumurtamızı da kendimiz yetiştireceğiz. Kendi beslediğimiz tavuktan organik, güzel, lezzetli yumurtaları alacağız. Bahçeye ve yuvalarına adapte olmaları için arkadaşlar birkaç gün içeride bırakacağız. O nedenle şöyle kutuya bahçedeki yeşillikleri doğrayarak bir mama hazırlıyoruz tavuklara. Arkadaşlar kümesin dibine, zeminine normalde saman sermek lazım. Ama apar topar hızlıca yaptık. Saman bulamadığımız için bahçedeki kuru otlardan şöyle zemini güzelce bir halledelim. Hem ot koyduk mu temizliği de kolay olacak. Bu şekilde otları buradan alıp direktmen otları da kompostumuzun içine dökebiliriz. Tavuk gübresiyle beraber bu otlar da çürüdü mü harika da gübre oluşacak. Şuraya da bir pencere açacağız kümesimizin hava alması için. Eğer hava almazsa tavuklar burada sıcakta, gündüz sıcağında bunalabilirler.
Arkadaşlar dışarıdan sansar veya gelincik girmemesi için böyle küçük dar aralıklı bir kümes teli yapmamız gerekiyor. Herhangi bir boşluk kalmaması lazım. Çünkü bazen köpek olsa bile dışarıdan gelincik veya sansar gelip bütün tavuklarımızı öldürebilir. Evet, penceremiz tamamdır. Gayet sağlam oldu. Şimdi tavuklarımızı kümesimize koyabiliriz. Şöyle yumurta folluklarımızı da yerleştirelim. Arkadaşlar şöyle sebze kasalarının içerisine kuru ot doldurduk. Tavuklarımızın gelip buraya yumurtlamasını umuyoruz. <laughs> Tutunuyor. Ay maşallah. Bu bizim horozumuz. Arkadaşlar en son otuz sene önce tavuğumuz vardı. O zaman küçük çocukken köyde dedemlerin tavukları vardı. Aradan yıllar geçti ve tekrardan çocukluğumuzun hasretini bunlarla gidereceğiz. Şuna bak, tipe bak. Bak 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 şuna bak. <laughs> Horoz Bey. Sana bir isim verelim Horoz. Gel bakalım şöyle. Dur bakayım şurada durabilecek mi? Bakalım. Haydi bakalım. Hay maşallah. Lan düşme. Otur orada. <laughs> Kızım. Gel kızım. Küstün mü sen? Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel babaya. Gel babaya. Gel babaya gel. Sen kıskandın mı onları? Ver bakayım. Taksımız bizim. Hadi bakalım hanımefendi. Geç sen de şuraya. Oo, vallahi kral dairesi yaptık bunlara. Balım efendi hayır sakın sakın. Onlar onlar senin arkadaşın olacak. Onlar senin yemeğin değil. Tamam mı? Paşa. Fıstık.
Onları koruyacaksın sen. Kızım getir bakayım. Aa, dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Hadi bakalım. Baba. Girmez o, girmez. Balım dışarıya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? He? Topla. Topla bakayım. Bak. Bunlar yemek değil sakın. Sakın. Senin arkadaşların bunlar. Hadi kızım sen gel bakayım dışarıya. Hadi. İn aşağı. Korkutma onları hadi. Haydi. Oo, çok ayıp ediyorsun ama. Hadi. Hadi gel kızım. Hadi in aşağı sen. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı yerleştirdik. Gayet de keyifleri yerinde. Bulundukları ortamı da gayet sevdiler. İlerleyen videolarda bahçede daha müsait bir yere biraz daha büyük güzel bir kümes yapacağım. Hem üstü hem de etrafı kapalı olacak tellerle korumalı bir şekilde biz gelmediğimiz zamanlarda da özgür bir şekilde o telin içerisinde dolaşabilecek. Bu arada balım da tavukları çok sevdi. Yanlarından ayrılmak istemiyor. Ne yapıyorsun kızım orada sen? Hadi gel bakayım, gel. Çık dışarı. Yeme onları. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Tavuk kakalarını yiyor ya. Kızım sen garip garip hareketler yapıyorsun ha. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Hop. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.